Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ebubekir. Bugün sizlerle birlikte e, e, internet kafe Simulator iki bin yirmi beş oynayacağız. Arkadaşlar benden bu videoyu çok istediğiniz God of War videosu da çektim. Ha, bu videoyu da istediğiniz çok isteyenleriniz olmuş. Oyunumuz böyle de internet kafe açacağız. Ee, şöyle bir evimizi size göstereyim. Bura mutfak, salon. Bura açılmıyor. Bura, bunun başkaları da var. Onları da oynayacağım. Bunu bugün ikinci bölümünde e, be, bunu altı beş bölüm yaparım. Çünkü ben uzun oynamayacağım. Çabuk bitmesin diye. Şöyle. Şimdi bura bizim internet kafemiz. Ben biliyorum bunu. Öyle. Ya. Niye almıyorlar? Abi senin klavyenin sesi çok geliyor diyenleriniz var. Klavyem mekanik arkadaşlar. Görüyor musun? Evet. Klavye mekanik. Ondan şunu gidip atalım. Bir dakika ya. Şunları sonra atarız. Ben işlem yapayım. Tamam. Oo, bak burada bilgisayar var. dört level. sekiz. Ben oynamıştım bunu. Bir, oynamıştım bunu yani önceden. Bir üç ay falan oluyor. Level on beş, level on beşte koltuk, masa, yani geliştireceğiz işte. Biz bir tane bilgisayar, bir tane masa yok, tamam. Ama klavye, mouse, monitör, klavye bu, mouse bu. Dur, alak da. Saat dokuz. Şunu da şunu da alayım da bunu da atarım ya, geldi yerleştireceğim. Gel gel abi, gel vatandaş, gel. Gel vatandaş. Bekle lan. Bunu bir koyak mı? Şuraya bir tane koyayım. Açacağım. Ama masa yok. Aa arkadaşlar durun. Sandalye. Aa sandalyeler nerede? Heh. Ana adam başkalamıyorum. Tamam, bir tane aldım. Paramız az var ya. Az var. Sandalyemize yana. Şimdi ilk önce şuraya kurmak istiyorum. Ben buradan başlayacağım.
Daha daha iyi bir şeyler de gelecek. Bakın burada bana gösteriyor. Klavye, mouse, sandalye, e, monitör, ana, mo-, monitör, kasa. İşte şunu alacağım. Bunu buraya mı? Böyle mi de? He tamam tamam böyle. Evet. Koydum. Şimdi kardeş bir dur, bilgisayarımız daha şey olmadı. Yere koyulmuyor diye biliyorum. Ben denemiştim de. Klavye nerede? Monitör. Hı. Evet. Hı. Hı. Evet, yaptım gördüğünüz gibi. Bir tane bilgisayarımız hazır. Hadi bakalım, müşteri bekleyeceğim. Müşteri bekliyoruz. Gel vatandaş gel. Bilgisayar var. C S G O, G T A beşlerinden tut. Gel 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 gel. Oğlum kimse gelmiyor lan. Abi bak buraya da girebilirsin bak. Bak şuraya da girebilirsin. Senin için de oynar. Aha. Abi gir gir bak, paran yoksa. La gir lan şuraya gir la. Oğlum. La saat on iki olmuş. Aa, kaç? iki, üç, dört, kaç saat? iki saattir o bilgisayar kurmaya çalışıyormuşum. Oyun deli ya. O on iki saat sürer mi? beş on dakika sürdü bak. Bak gel bak gel. Bekleyeceğiz. Ben o zamana kadar güzel bir bilgisayarlar sipariş edeyim. Hı, hı. Bakalım kaç lira edecek toplanma. Sandalyeyi az önce şey yapmadım. Bak. Bak ne aldım? Ee, kasa aldık. Monitör almadık. Monitör. Şu. altı yüz seksen tuttu yani. Çok eski bilgisayarlar alıyorum. Ha tamam tamam. Şuradan da bilgisayar açalım. Parayı parayı yükseltmeyek, parayı yükseltmeyek. Para dur, para. Pa, para bu kadar iyi ya. Parayı. Şuradan yemek yiyoruz. Aa, ne oynuyor bu? Assassin's Creed oynuyor arkadaşlar. Assassin's Creed oynuyor ya. Tamam, Assassin's Creed oynuyor. Ben onları bir getirttireyim. Parayı yükselteceğim.
On iyi ya, on T L versinler. Oğlum getirmişiz lan. Paramız şu an yüz. Uf, havada uçtu. Şunları. İkinci bilgisayarımızı da kuruyoruz aynı hizada. Yok böyle koyayım ya. Tövbe tövbe şöyle. Tamam çok iyi. Oğlum ya şey oldu. Şey oldu ya. Aynı hizada yapmam lazım, dur. Bu biraz şöyle. He yaptım. Ne? Arkadaşlar bu oyunun linkini de koyacağım. Yüklemek, yüklemek isteyenlerin aranızda varsa yükleyebilir. Yani ben bu oyunu satın aldım. Bir, bir dolardı Steam'de. Bazenleri ücretsiz oluyor. Bu ilk monitör kulak. Bak gel gel ikinci bilgisayarı da kurayım da gelin. Adamlar içeri bakıyor. Bu adam ne yapıyor diye. Şurada aslında yazması lazım ya. Simsiyah yer abi. Ben yazacağım ama. Mouse nerede? Mouse burada, tamam. Ben yazacağım ama. Ha. Bu bilgisayarı kurayım bakacağım var mı? Şu tam bak tam tam oraya koyacağım İnternet Kafe Simulator iki diye. Heh. Bakın. Bu oyunun ana menüsü de buranın aynısı arkadaşlar. Bakalım. O varsa tamam mı? Onu getirttireyim. Oğlum tablo falan var lan. Tablo tablo falan var. Onlar da daha açılmadı. Baksana. Ama yazması lazım yani. Oğlum. Çok yanlış yapmışlar. Nick bunun süresi dolmadı mı ya? Bunun süresi dolmadı mı? Hmm, dur bakayım lan. Yanlış yere mi yedik? Admin. İkinci bilgisayarımız da tamam. Heh? Hem birisi geldi. İkinci bilgisayarımız yenidir. Oo parayı cene geldi ağacı. Dur. İki, ikinci bilgisayarı açalım. Parayı birazcık yükseltek.
Gel vatandaş gel. Ben biraz karnımızı doyuracağız arkadaşlar. Hani güzel yapmışlar. Şu az önce çıktı. Şu, şu, bak bu, bu. Oğlum olsa bir şey oluyor lan. Kendine gel, kendine gel, kendine gel, kendine gel. Nasıl oldu? Ya benim mouse eskide, ondan güzel bir şeyler yapıyorum. Sende neler var ablacığım? Bir tane su çek, bir tane hamburger, bir tane bir tane pizza, bir tane bir tane piz, bir tane tatlı. Hocam karnımızı iyice doyuralım. Evet. Eve gidiyoruz lan, eve gidiyoruz. Arkadaşlar internet kafemiz açık duracak herhalde. Yes. Abi God of War bir şey demişler bana. Abi God of War iki bin on sekiz neden yarım bıraktın? Yeni oyun çıktı, Last of Us, onu aldım, oynayamadım. Onun videosu gelmeyecek, Ragnarok'u gelecek. Onu bilenler var, eski oyun. Ondan diyorum kardeşim size işte. Bu kaç gündür video da gelmiyor. Lan uyan lan, gece saat gece ikide uyandık arkadaşlar. Gece ikide gideceğiz. Sabah yediye kadar çalışacağız herhalde. Sabah beşe kadar çalışırız ya. Ya da on iki, altı filan. Aa, kapıyı kapat diyor. Ben niye kapatıyorum? Kapatsın oyun ya. Evet. Ana lan yeni riske. O, o daha oynuyor mu? Parayı yükselteceğim. Parayı yükselteceğim. Ver kardeş, parayı yükselttik yani. Aa kızmış bu. Tamam. Yeni levele geçtik. Seviye iki. Hmm. Evet, şimdi neler yapacağım? Kanka sen de oynuyorsun. Lan bu oyunu ben biliyorum arkadaşlar. Aklı siz getiremedim de bu oyunu biliyorum ya bunu. Ben bu oyunu biliyorum. Bir, birisi Minecraft oynar aslında. Minecraft oynar. Minecraft. Minecraft daha güzel. Siz oyunlara bir basar. Aa. Diğer pislenmiş bir yerler. Yok. At. Heh. Gel bak gel. Ha. Geldi bir kişi daha. Hemen fiyata zam yapalım. Ben fiyata zam yapıyorum arkadaşlar. Abi niye yapıyorum? Neyse. Bitti gel. Ver paramı. Ver paramı. Ver paramı. Git kardeşim. Beyler bayanlar. Aa şu Minecraft oynuyor la. Aha vallahi bu Minecraft oynuyor arkadaşlar bak. Hileli Minecraft.
Evet arkadaşlar. Yani açtık, görüyorsunuz internet kafe similatör iki bin yirmi. Dur şu çöplerimizi atalım ya. Düzgün durak şu markette. Market diyorum ya. İnternet kafe işte. Bir, bir yer süpürülecek mi? Yani süpür, süpürgemiz de var yani. Ha, süpürürüm. beş on dakikalık iş. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bunun ikinci bölümü bir kırk dört kırk dört beş dakika falan. Ondan sonra yani kırk dört kırk beş dakika falan sonra.